ये silsila.
Nandini'nin kararını kabul ettim. Başarmak istediği şeyler konusunda onu durdurmayacağım. Evden taşınmasına izin vermeliyiz. Böylece kendi hayatına yeniden başlayabilir. Yeni bir başlangıç. Peki tamam. Mücevherler nerede Nandini?
Rajdip'le ortak kasamızda. Orada duruyor.
Kasan nerede?
Batı Andheri'de. C... C W.
C W B Bank mı?
Aa tamam. Countrywide Bankası mı?
Evet.
Nandini, ortak bir hesabınız var. Rajdip şu an hapiste. Kunal hani orada bir arkadaşın yöneticiydi ya. Mukesh Agarwal. Hala orada mı çalışıyor?
Evet.
Tamam Nandini, sen yalnız gitmeyeceksin. İşini kolayca hallederler.
Molly, ben tek başıma halledebilirim.
Ben işlerinizi Kunal'la halledin diye dedim. Tamam mı? Kunal. Kunal.
Hı.
Yarın sabah bankaya git.
Evet.
Gitmek için neden bu kadar acele ediyorsun? Sadece birkaç gün önce geldin. Ayrılıp bizi üzeceksin. Molly, neden onu durdurmuyorsun?
Büyükanne, bunu denemeye çalıştım. Ama çok inatçı. Bir kere aklına koyduğu zaman asla ikna olmuyor.
Hepiniz sanki ülke değiştiriyormuşum gibi konuşuyorsunuz. Yakında bir ev bulacağım. Beni her gün göreceksiniz.
Güzel. Uçmak istiyor. Engelleyemeyiz onu. Kendi ayaklarının üzerine durmak iyidir.
Kesinlikle kendi ayaklarının üzerinde durmalısın ama bunun için öncelikle kendine bir ev bulman lazım. İşi yok değil mi? Ve yakında da bulacakmış gibi görünmüyor. Annenin mücevherleriyle daha ne kadar idare edeceksin?
Büyükanne, senin dualarınla her şey yoluna girecektir. Neyse, Mumbai'nin herkese yardımcı olduğunu duydum. Bana da yardımcı olur.
Evet, evet, kesinlikle. Ama tatlım, bu dünya çok kötü. Sense çok safsın. Bu şehri neredeyse bilmiyorsun hayatım. Etrafa biraz alıştıktan sonra ayrılmalıydın. Bir problemden yeni kurtuldun sen, değil mi?
Umarım yeni biriyle karşılaşmazsın. Seni uyarmak görevimdi. Ve uyardım. Gerisi sana kalmış. Neyse. Tanrı her şekilde yardımcın olsun. Dualarım her zaman seninle hayatım. Pramila!
Nandi ben
Molly deneme bile. Büyük annenin korkması normal. Sen beni her zaman cesaretlendirirsin. Yine öyle yap.
çok inatçısın. Ben böyle olsun istemiyorum.
Korkak ve çekingen olmaktansa inatçı ol daha iyi.
Umarım kendi sorunlarımı çözmek için Nandini'yi tehlikeye atmıyorumdur.
Büyük annem haklı. Evden ayrılma kararını bir anlık bir heyecanla almıyorum. Ama tamamen hazır mıyım bu karara? Hayır.
Fakat bütün her şeyi evliliğimi kurtarmak için yapıyorum. Yanlış olamaz. Molly'yi seviyorum. Ne olursa olsun onun üzüldüğünü göremem.
Molly ve Kunal beraber çok güzeller. Birbirlerini çok seviyorlar. Onların kavga ettiğini hiç görmedim bile. Ve bugün benim yüzümden kavga ettiler işte. Hayır. Evden ayrılmam en iyisi. Buradan ayrılacağım. Banka işinden sonra evden ayrılacağım.
Çıkalım mı?
Şey, ben... Vezne'de sen konuşur musun? Şey, İngilizce konuşuyorlar ve benim İngilizcem biraz zayıf. Anlıyor musun? Yani okuyorum ama yazabiliyorum da ama çok akıcı konuşamıyorum. Derdimi bir türlü anlatamıyorum.
Bunda kötü hissedecek ne var ki? İngilizce konuşamıyorsan Hintçe konuşabilirsin. Ayrıca dünyadaki bütün gelişmiş ülkelerde insanlar kendi dilinde konuşur. Neden kendi dilinde konuşmaktan utanasın ki? Ayrıca orada herkes Hintçe biliyor. Hintçe konuşuruz. Endişelenmene gerek yok. Tamam mı? E hadi gidelim o zaman.
Merhaba Kunal.
Merhaba Mukesh.
Nasılsın kardeşim?
İyidir. Sen nasılsın?
Bir toplantıyla meşguldüm.
Hiç sorun değil.
Buyur otur, hadi.
Sağ ol.
Evet, sana nasıl yardım edebilirim?
Bu Nandini şey, Molly'nin en iyi arkadaşı. Bu da Mukesh. Aynı üniversitede okuduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Burada ortak bir kasası var. Kullanmak istiyor da, bilirsin.
Lütfen bana banka defterinizi gösterin.
Tamam. Sanırım dosyayı arabada unuttum.
Hayır, hayır. Getirdim. İşte banka cüzdanı.
Günlerdir hiç kullanmamışsınız gibi görünüyor. Müşterini tanı prosedürünü uygulamamız gerekecek. Geri kalan belgeleriniz, vergi numarası ve nüfus cüzdanı.
Aa, burada, burada. Vergi numarası, ehliyet ve nüfus cüzdanı.
Şu formu doldurun. Buraya fotoğrafınızı yapıştırın ve imzalayın. O zamana kadar fotokopileri halledeceğim, tamam mı?
İmzala.
Bu bir çizim yarışması değil. İmzalaman gerekiyor. Resim çizmen değil. Sana dediğim şekilde imzala. Yap şunu. Ne yaptın? Cahil olduğunu yine kanıtladın. Hiçbir şey düzgün yapamıyorsun. O kadar sırada bekledim, zar zor hallettim. Şimdi yine sırada beklemem gerekecek. Rahibe doğum haritamı uğursuz bir zamanda mı gösterdim de seninle evlenmek zorunda kaldım?
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Özür dilerim. Hata yaptım ben. Ellerim titriyordu da ben...
Sorun değil. Neden endişelisin peki? Ben de birçok kez yanlış imza attım. İmzalarım da birbirinden farklı. İmzanı şu kağıtta tekrar edebilirsin. Ben başka bir form getireyim.
Tamam mı?
Evet, tamamdır.
Hadi gidelim. Bu taraftan, hadi. Anahtarınızı kullanın. Bekleyin, bekleyin. Hanımefendi, bu sizin anahtarınız değil. Muhtemelen anahtarınız yanlış.
Hayır. Aa, ana anahtar sizde, öyle değil mi? Onu deneyin lütfen.
<laughs> İşimi kaybederim dostum. Maalesef izin veremem. Anlamaya çalış beni, lütfen.
Anlıyorum zaten. Dinle. Kocası hapishanede, tamam mı? Anahtarları alamaz yani. Tüm tüm belgeleri gördün zaten. Bu kasayı açmaya hakkı var.
Bu mümkün değil. Kurallara aykırı. Lütfen anlayış göster.
Demek istediğini anlıyorum fakat sana söylüyorum. Sırf ona sıkıntı vermek için yanlış anahtarı vermiş.
Mümkün değil Kunal.
Mukesh. Bir, bir çözüm bul, tamam mı? Bul.
Bu durumda yardım edemem.
Sevgili karım,
Rajdip, onu buraya kadar takip mi ettin?
Kunal, tamam. Sakin ol.
Defol, defol!
Kunal, burada değil lütfen. Burada olay çıkaramazsın.
Beni durduracak mısın? O bir suçlu. Buraya gelmesine nasıl izin verdiniz?
Kunal, onu durduramayız. Bu kasanın ortak sahibi.
Bu iş bitmedi Mukesh.
Kunal.
Nandini, işte annenin mücevherleri. Al. Eğer sen kullanmayacaksan kim kullanacak? Bu senin mücevherindi ve hep senin kalacak. Diğer her şey de burada mı bak?
Evet Nandini. Düzgünce kontrol et.
Kunal,
Her şey tamam.
İyi. Bence gitmemiz gerekiyor. Hadi.
Nandini, birkaç dakikanızı daha rica edeceğim. Evlilik kolyeni çıkarabilirsin. Çünkü ben evlilik kolyesi takmana ya da alnına sindur sürmene layık biri olmadığımı biliyorum. Çok kötü bir insanım. Çok kötüyüm. Ama bilmeni istiyorum ki hapisteyken senin gibi bir eşi kaybettiğim için ne kadar şanssız olduğumu düşündüm. Özür dilerim. Lütfen beni affet.
Nandini, bence bitti. Çıkalım mı? Nandini, gidelim. Nandini, seni kandırmasına izin verme. O bir sahtekar. Hiç kimse o kadar çabuk değişemez. Tehlikeli bir zihni var. Ne kadar işkence ettiğini hatırlıyorsun değil mi? Sana ne kadar sıkıntı yaşattığını, nasıl davrandığını, şu an yaptıklarının hepsi sadece rol. Ona kulak asma artık.
Ama Rajdip hiç önceden benden hiç özür dilememişti. Asla.
Tamam mı? Tüm takıları aldın mı?
Her şeyi aldım.
Güzel.
Tanrı'ya şükürler olsun. Nandini liste yap ve bütün takıları benim dolapta tutalım, olur mu? Hadi, iyi iş çıkardın.
Tamamdır.
Çok teşekkür ederim bir tanem. Gerçekten çok büyük bir iş yaptın. Çok gergindim ama şimdi gerçekten çok rahatladım.
Gerginliğin şimdi başlayacak.
Anlamadım.
Rajdip bankaya geldi.
Rajdip mi? Hapishaneden çıktı mı? Olay çıkarmadı değil mi? Tanrım çıkarmış olmalı.
Tabii ki çıkardı. Fakat bu sefer farklı şekilde. Nandini'ye bütün kendi takılarını verdi.
Ne söyledi?
Ve
Dayanamayacağım, söyle artık.
Nandini'den özür diledi. Aşkını söyleyerek.
Öyle mi? Kunal, Rajdip tam bir pisliğin teki. Nandini'yi kandırmak için denediği yeni bir hareket.
Molly, bir şey yap bir kereliğine Nandini ile konuş olur mu? Konuşmasının ardından tekrar Rajdip'e dönmeyi düşünüyor muymuş? Bir konuş sadece.
Hadi Kunal. Rajdip bir şeyler deniyor olabilir. Nandini onun gerçek yüzünü biliyor. Artık onun sözlerine kanmayacak, biliyorum. Nandini önümüzde evlilik kolyesini kendi kopardı. Böyle bir şey yapmak hiç kolay değil. Özgürlüğü için kendi içinde mücadele veriyor olmalı. Yaşadıklarından sonra bunu yapıyor. Ve Nandini Rajdip'i hapse yolladı.
Molly, gerçekten onunla bir kere konuşman gerektiğini düşünüyorum.
Nandini! Rajdip bugün bankaya mı geldi? Nandini dinle beni. Bu sefer ne yaparsa yapsın sözlerine asla kanma. Anladın mı beni? Dinle, eğer seninle kibar bir şekilde konuşursa veya özür dilerse dediklerine kulak asma. Onunla bugün buluştun. Ama gelecekte buluşmayı unut ve aramalarına cevap verme. Anlıyor musun? Kunal böyle bir şey yapmayacak.
Reddederken kendine çok güvenmiyor.
Onun biraz tereddütlü tipi var. Ve şimdi bankada Rajdip'le denk gelmesinden dolayı korkuyor. Dinle Kunal, bugün ortak kasalarını boşalttı. Bu bağımsızlığını istediği anlamına geliyor. İyi olacak, iyi olacağını biliyorum. Endişelenme.
Geldim.
Doktor Kunal Malhotra'nın evi mi?
Evet.
Bu çiçekler Bayan Nandini için.
Tamam. Çok güzeller. Nandini, hemen şunlara bak. Sana çiçek gelmiş. Çok güzeller.
Kim göndermiş?
Ee, Racdip.
Raşdik mi? Ramila niye bu çiçekleri aldın? Çöpe at gitsin. Ramila beni duymadın mı? Onları çöpe at hadi. Ne olduğunu bilmek istemiyorum.
Pramila bekle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.